Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan. İşte karşınızda League of Legends'a gelecek olan yeni oyun arayüzü. İsterseniz bu arayüzü birlikte tanıyalım. Artık şampiyonumuz ve deneyim barı burada. Seviyesi bu şekilde yazıyor. Ve buraya tıkladığımızda da şampiyon bilgileri açılıyor. Önceden eşya çantamızda yan yanaydı bu bilgiler. Pasiflerimiz burada gözüküyor. Yetenek barı ve artırma animasyonları gerçekten çok daha güzel olmuş. Bekleme süresindeyken bu şekilde gözüküyor ve geri sayım yapıyor.
Hadi yaylan bakalım.
Sihirdar büyülerimizde de aynı şekil. Eşya çantamız artık burada. Geri dönüş yazısı ve o azalan bar bile gerçekten çok güzel olmuş açıkçası. Market de tabi buna göre düzenlenmiş. Sağ tarafta artık şampiyonlarımız ve şampiyonlarımızın ultimate, hani ulti yeteneklerinin açık olup olmadığı simgeleri tam kafalarının üzerindeki minik noktacıklarda. Minyon sayımız, skorumuz ve oyun skoru. Oyun süresi ve CTRL artı F'ye bastığımızda FPS'miz ve sağ üstte de aynı yerde pingimiz gözüküyor. Artık bu civarlar boş. Ekranın sol tarafı neredeyse tamamen boş. Başka şampiyonların istatistiklerine bakmak istediğimizde üzerine tıkladığımızda aynı şekilde sol üstte yine çıkıyor. Bu sefer biraz daha açık, biraz daha okunaklı olmuş diyebilirim. Tab'a bastığımızdaki ekran çok sadeleştirilmiş. Bu bazıları için iyi olabilir, bazıları için kötü gözüküyor olabilir. Ben beğenmediğimi söyleyemeyeceğim açıkçası. Hiç fena olmamış. Yine aynı şekilde ejder, oyun skoru ve kule sayıları yazıyor. Yukarıda da güçlendirmeler, baron ve ejder süreleri.
Bu tam bana göre bir.
Burada da ayarlar menümüz, seçenekler menümüz yine görsel olarak güncellenmiş bir şekilde hazırlamışlar.
Benim yorumum bu yeni arayüz hakkında. Soldaki şampiyon barlarının olmayışı, onların hem daha okunaklı hem daha göze hitap eden bir şekilde mini haritanın üzerine güzel bir şekilde yerleştirilmiş oluşu çok güzel. Sol alt tarafın bomboş oluşu gerçekten daha bir güzel. Ben muhtemelen hep açık tutacağım ama şampiyon istatistiklerini bile kapatarak biraz daha sadeleştirebiliyorsunuz bu ekranı. Riot burada ne yapmış? Hem sadeliğe önem vererek aynı zamanda okunurluluğunu da yitirmeden çok güzel bir görsel hazırlamış. Benim fikrim gerçekten çok güzel olduğu yönünde. Belki biraz karşılaşma o skor tablosu biraz daha ayrıntılı olabilirdi, değişik olabilirdi. Evet, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Güle güle.